Mislikom 2. Lig Beyaz Grup 28. hafta mücadelesinde Manisa FK 14 Mart Pazar günü Mümin Özkasap Stadında Amed Sportif Faaliyetler takımını sahasında ağırladı. 90+4'te Mehmet Uysal'ın attığı golle skoru 2-1 yapan ve 3 puanı hanesine yazdıran Manisa FK takımı ve golü atan Mehmet Uysal golün sevincini yaşarken Amedspor yardımcı antrenörü sahaya girerek gol sevinci yaşayan Mehmet Uysal'a tepki göstermişti. Amedspor oyuncuları da olaya dahil olunca saha içinde kargaşa ve gerginlik yaşandı. Maçı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Amedspor yöneticileri, Türkiye Futbol Federasyonu temsilcisi ve gözlemcileriyle birlikte aynı tribünden izledi. Maçın ardından Manisa TV mikrofonuna görüşlerini anlatan Başkan Ergün, Amedspor'u sahada verdikleri mücadeleden dolayı tebrik etti.
İkinci devre oynanan oyun gerçekten tabii ki takdire şayan. Ancak ben bugün rakibi de tebrik ediyorum. Onlar da çok iyi mücadele ettiler. Hırslıydılar, istekliydiler. Ama sonuçta tecrübe yine galip geldi. Ben bütün futbolcu kardeşlerimi tebrik ediyorum.
Ardından Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e yönelik sosyal medya üzerinden ağza alınmayacak hakaretler, iftiralar ve ithamlarda bulunuldu. Maçın hemen ardından verdiği röportajda dahi tebrik ettiği Amed Sportif Faaliyetler takımının taraftarları tarafından aslı astarı olmayan ithamlar nedeniyle kendisine söylenilenlere üzülerek gördüğünü söyleyen Başkan Ergün, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. 14 Mart Pazar günü Mümin Özkasap Stadında oynanan Manisa Futbol Kulübü Amed Sportif Faaliyetler 2. Lig Beyaz Grup 28. hafta mücadelesinde her hafta olduğu gibi bu haftada şehrimizin takımını desteklemek amacıyla tribünde yer aldık. Maçın son anlarında gelen galibiyet golü ve sonrasında meydana gelen saha olaylarının şahsıma yönelik suçlamalara dönüşmesini kabul edilemez bularak bu açıklamayı yapma gereği hissettim. Maçın ardından Amedspor taraftarlar gruplarına ait sosyal medya hesaplarından tarafıma yönelik aslı astarı olmayan suçlamalar ve hakaretler yapıldığını üzülerek gördüm. Şahsıma yapılan bu çirkin ve asılsız iddiaların hiçbiri doğru değildir. Sporun içinden gelen biri olarak her söylemimde sporun dostluk ve kardeşlik olduğunu ifade etmişimdir. Hatta maçtan sonra verdiğim röportajda da Amedspor'u sahada verdikleri mücadeleden dolayı tebrik ettiğimi de belirttim. Maçlar kazanılır ya da kaybedilir. Önemli olan dostluk ve kardeşliktir. Böyle bir maçta sahada yaşanan gerginlikleri başka tarafa çekmeye çalışanlar hiçbir zaman amaçlarına ulaşamayacaklardır. Kaldı ki maç boyunca yanımızda Türkiye Futbol Federasyonu'ndan temsilci ve gözlemciler de yer almıştır.
Tüm yaşananlara rağmen inadına dostluk, inadına kardeşlik demeye devam edeceğimi vurguluyor. 3 dönemdir her kesimden vatandaşımızın göç ettiği Manisa'mızda ayrım yapmadan yaptığımız hizmetlerin ortada olduğunu belirtmek istiyorum. Üstelik küfür ya da kötü söz kullanmak hayatımın hiçbir evresinde yer almamıştır. Bu ülkede yaşayan ve ay yıldızlı bayrağın altında olan hiçbir kardeşimi ötekileştirme düşüncesinde olmadım. Sporu kullanarak bizleri çekmeye çalıştıkları ortam kimseye bir şey kazandırmaz. Bunun bilincinde olmamız gerektiğini hatırlatıyor. Amed Sportif Faaliyetler takımına bundan sonraki mücadelelerinde başarılar diliyorum.